Bak diyor ki Tevrat'ta Mehdi için Yeşaya elli üçe üç. İnsanlarca diyor Mehdi hor görüldü. Yapayalnız bırakıldı. Acılar adamıydı. Hastalığı yakından tanıdı. İnsanların yüz çevirdiği biri gibi hor görüldü. Ona değer vermedik diyor. O yüzden bela yol bulup geliyor, Allah esirgesin. Yani Mehdi'ye tabi olmuş olmasa insanlık kıyamet kopar. Tabi oldukları için kıyamet kopmayacak inşallah.
İnşallah.
Oysa bizim isyanlarımız yüzünden yaralandı diyor. Yani dinsizliğimiz, imansızlığımız yüzünden yaralandı diyor, Allah esirgesin. Bizim suçlarımızdan, suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Yeşaya elli üçe beş yedi. Mesela dinsizliğe, imansızlığa karşı mücadele veriyor. O yüzden hapse düşüyor. Hakaret ediyorlar, baskı görüyor. İnsanların suçu, materyalist Darwinist düşünce, ondan mücadelede her türlü baskıya razı kalıyor, razı oluyor. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Yani insanların esenliği için gayret ediyor ama hapse düşüyor, ızdırap çekiyor. Fakat sonunda insanlar esenliğe kavuşuyor. Yani o acıyı çekmese o olmaz. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk diyor. O baskı görüp eziyet çektiyse de ağzını açmadı. Beni canımı yaktılar, bana işte adamlar bir şey demiyor. Kesime götürülen kuzu gibi diyor. Kırkıcıların önünde sessizce duran koyun gibi açmadı ağzını diyor. Yaratılış bölümü yirmi yedi yirmi dokuz. Uluslar sana boyun eğsin. Kardeşlerine egemen ol, bütün İslam alemine. Kardeşlerin sana boyun eğsin. Sana lanet edenlere lanet olsun diyor Allah. Mehdi'ye lanet edenlere Allah lanet olsun diyor. Yani mahvedeceğim onları diyor Allah. Sana lanet edenleri diyor. Seni kutsayanlar kutsansın. Seni kabul edenler, seni sevenleri kutsayacağım diyor Allah. Bereket vereceğim, güzellik vereceğim diyor. Evet. Mesih için şöyle yazılmıştır, Mehdi için. Rabbin ruhu, bilgelik ve anlayış ruhu. Hem bilge olacak hem anlayış ruhu verilecek diyor Cenab-ı Allah. Öğüt ve güç ruhu, Bilgi ve Rab korkusu ruhu onun üzerinde olacak. Allah'tan korkacak, bilgili olacak, güçlü olacak, öğütçü olacak. Bu onun, Allah'ın ona, Mehdi Aleyhisselam'a salih işler ve cendere gibi sıkıntılar yüklediğini öğretir. Bak, cendere gibi sıkıntılar. Mehdi'nin on saniyesi insanları çok perişan edebilir. Bir saatine dayanamaz insanlar. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, cendere gibi sıkıntılar yüklediğini öğretir. Allah diyor çok sıkıntı çekeceksin diyor. Kabul ediyor musun? Çok acı çekeceksin diyor. İftiharla kabul ediyorum ya Rabbi diyor. İnşallah. Evet, maşallah. Mezmurlar yirmi iki, altı, sekiz. Mehdi diyor ki insanlar beni küçümsüyor. Tevrat'ta üç bin yıl öncesinden. Halk hor görüyor beni diyor. Beni gören herkes alay ediyor. Gülüp baş sallayarak diyorlar ki sırtını Allah'a dayadı. Kurtarsın bakalım Allah onu. Madem onu seviyor yardım etsin diyorlar. Dinsiz kesim. Hapse düştüğünde, acı çektiğinde. Allah beni düşmanlarımdan kurtarır diyor Mehdi. Baş kaldıranlardan üstün kılar beni, zorbaların elinden alır beni diyor. İnşallah. Meshettiği krala, Davut'a ve soyuna sonsuza dek sevgi göstertir diyor Allah. Rab kralını büyük zafere ulaştırır diyor. Kral Mesih Mehdi inşallah. Ya Rab esirgeme seveceğini benden diyor Mehdi. Sevgin, sadakatin hep korusun beni. Sayısız belalar çevremi sardı, önümü göremiyorum diyor. Başımdaki saçlardan daha çoklar. Mehdi'nin saçlarına dikkat çekilmiş oluyor üç bin yıl öncesinden. Ne olur ya Rab kurtar beni, yardımıma koş. Ya Rab utansın canımı almaya çalışanlar diyor. Yüzleri kızarsın, geri dönsün zararımı isteyenler. Öldürmeye teşebbüs edecekler Mehdi'yi. Ona işaret ediyor Tevrat. Rezil olsunlar diyor. Allah rezil rüsvay ediyor bak. Tevrat'ta Allah üç bin yıl öncesinden Mehdi düşmanlarının rezil rüsvay olacağını söylüyor.
Bana oh çekenler diyor. Hani oh oh olsun diyenler diyor. Aynı bu şekilde geçiyor Tevrat'ta. Rezil olsunlar diyor. Dehşete düşsün utançlarından diyor. Sende neşe ve sevinç bulsun bütün sana yönelen müminler diyor. Rab ne yücedir diyor. Rab yücedir desin hep senin kurtarışını özleyenler diyor ya Rabbi diyor. Mezmurlar kırka on bir. Haksız yere zulmediyorlar diyor Mehdi. Allah'a şikayet ediyor. Haksız yere yardım et bana ya Rabbi diyor. Neredeyse silecekler de beni yeryüzünden diyor. Neredeyse öldürecekler de diyor. Ama ben senin koşullarından, şeriatından, İslam'dan asla ayrılmadım diyor. Ayrılmam diyor. Kurtar beni çünkü seninim. Senin koşullarına yöneldim, senin şeriatına, İslam'a yöneldim. Kötüler beni yok etmeyi beklerken ben senin öğütlerini okuyorum diyor inşallah. Yok yere zulmediyor bana önderler diyor, devlet diyor. Tev- Tevrat'ta üç bin yıl öncesinde Mehdi. Bak yok yere zulmediyor bana önderler, devlet. Oysa yüreğin, yüreğim senin sözünle titrer, Allah'ın hükmüyle titrer. Ganimet bulan biri gibi verdiğin sözlerde sevinç bulurum. Tiksinir, iğrenirim yalandan ama senin şeriatını, İslam'ı severim diyor. Mezmurlar on bire dokuz. Allah diyor ki Davut soyundan güçlü bir kral çıkaracağım. Kral Mesih Mehdi. Meshettiğim kralın soyunu ışık olarak sürdüreceğim. Nur olarak sürdüreceğim. Düşmanlarını utanca bürüyeceğim. Rezil edeceğim diyor Allah düşmanlarını. Utanç içine düşecekler diyor. Ama onun başındaki taç parıldayacak diyor. Pırıl pırıl parlayacak diyor.
İnşallah.
Ya Rabbi diyor bak Mehdi, sığınağım, yaşadığımız bu dünyada nasibim sensin. Haykırışıma kulak ver, kurtar beni ardıma düşenlerden diyor. Beni takip edenlerden. Mehdi'nin takip edileceğine Tevrat işaret ediyor. Çünkü benden güçlüler diyor. Çıkar beni zindandan diyor. Hapse gireceğini söylüyor Mehdi'nin, Kral Mesih'in. Beni zindandan çıkar diyor. Adına şükredeyim, o zaman doğrular çevremi saracak. Doğrular Mehdi talebeleri çevremi saracak. Bana iyilik ettiğin için diyor Cenab-ı Allah. Mezmurlar yüz kırk ikiye beş.
Bundan dolayı diyor Cenab-ı Allah, ona ünlüler arasında pay vereceğim, onu ünlü yapacağım diyor. <laughs> Ünlülerden olacak diyor. Bir pay vereceğim ona ünlülerden diyor inşallah. Ganimeti güçlülerle paylaşacak, zengin olacak diyor. Çünkü canını feda etti Allah yoluna. Ee, Mehdi Allah sesleniyor inşallah. Korkma. Çünkü ben seninleyim. Yılma. Çünkü Allah'ın benim. Seni güçlendireceğim. Evet sana yardım edeceğim. Zafer kazanan sağ elimle sana destek olacağım. Yani sağ el demek Allah'ın gücü. Sana öfkelenenlerin hepsi utanacak diyor Mehdi'ye.
Maşallah.
Rezil olacak diyor Allah. Hepsini rezil edeceğim sana öfkelenenler diyor. Sana karşı çıkanlar hiçe sayılıp yok olacaklar diyor. Seninle çekişenleri arasan da bulamayacaksın. <laughs> Perişan edeceğim diyor. Nerede izledin arayacaksın diyor. Yani sana düşman olanlar. Hepsini helak edeceğim diyor. Seninle savaşanlar hiçten beter olacaklar diyor. Yani çok beter hale getireceğim diyor Allah.
Maşallah.
Yeşaya kırk bire on. Sana saldıran herkes önünde yenilgiye uğrayacak. Sana karşı yapılan hiçbir silah işe yaramayacak diyor. Yani ne atom bombası ne şu ne hiçbir silah sana yaram, işe yaramayacak. Bu hadislerde de var ama bunu yanlış anlıyor. Yani Allah o silahı kullandırtmayacak.
İnşallah.
O anlamda. Yoksa silah tabii ki yok eder, patlar, parçalar da sana silah yönelmeyecek diyor Allah. Mahkemede seni suçlayan her dili suçlu çıkaracaksın. Seni mahkemeye verecekler diyor. Sen onları suçlu çıkaracaksın diyor o ahlaksızları. Rezil rüsvay olacaklar diyor. İlk olarak Mesih Mehdi ancak uzun ve zorlu denemeler sonrasında en yüksek makama ulaşacaktır. Bak uzun ve zorlu denemeler. Allah onu uzun deniyor mesela kırk yıl. Ve zorlu denemeler. Hapisle, ızdırapla, sıkıntılarla deniyor. En yüksek makama ulaşacaktır. Hateme velayet. En yüksek makam. Hateme veli. Gelmiş geçmiş en büyük veli. Bak üç bin yıl öncesinden Tevrat bildiriyor.
Mehdi ancak uzun ve zerli denemeler sonrasında en yüksek makama ulaşacaktır. Ve ikincisi, bu denemeler ona bir tür işaret olarak gönderilecek. Ve böylece belalarla kuşatılmışken davranışlarında saflığını koruduğunu gördüğünde, yani güçlü imanını, kararlılığını gördüğünde kendisinin, Mesih kendisinin beklenen şahıs olduğunu anlayacaktır diyor. Yani bir olağanüstülük görecektir kendisinde diyor. Yani çileye, ızdıraba, acıya sabretmesinde, yılmamasında, kıyas yaptığında bir fevkaladelik olduğunu görecek diyor. O zaman Mehdi olduğunu da hüsnü zannedecek diyor inşallah.
İnşallah.
Allah dünyayı yarattığında yüce arşından Mehdi'yi bir varlık olarak var etti. Tevrat'ta bu şekilde inanç. Ona şöyle söylendi Mehdi'ye. Benim kullarımı, benim kullarımı altı bin yıl sonra, şu an devri, o devirdeyiz. altı bin yıl sonra.
Evet.
iki bin on iki tarihi. Tam iki bin on ikiyi buluyor. altı bin yıl sonra. İyileştirip kurtaracak mısın diyor Cenab-ı Allah. Zer aleminde soruyor Mehdi'ye. O da Mehdi de Kral Mesih de cevap verdi. Evet yapacağım ya Rabbi diyor.
İnşallah.
Daha sonra Allah ona dedi ki, sana eziyetleri sabredecek misin diyor Cenab-ı Allah. Çünkü şöyle yazılmıştır diyor Cenab-ı Allah. Acılarınız o yüklendi. Yeşaya elli üçe dört. Mesih Allah'a cevap verdi. Ya Rabbi onlara sevinçle sabredeceğim. Zohar ikiye iki yüz on iki. O da iki, çok manidar.
Evet maşallah.
iki bin on iki.
Evet.
<laughs> iki bin on ikiye bakıyor.
Evet.
<laughs> Efendim. Mehdi de diyor Allah aşkından dolayı diyor tüm bu acıları ve sıkıntıları Allah için üzerine aldı diyor. Çünkü Yeşaya elli üçte şöyle yazılmıştır. O baskı görüp eziyet çekti. Mehdi'nin özelliği. Davutoğlu Mehdi'nin geleceği dönemde yiğit adamlar, yani Mehdi talebeleri şehirden şehre dönüp dolaşacaklar. Fakat onlara iyilik gösterilmeyecek. Terslik yapılacak. Yani bir şey yapmak istiyor, engellenecek. Bir şey yapılıyor, baskı yapılacak. Günahtan korkanlardan, yani günaha girmekten çekiniyor ya Müslüman. Böyle Allah'tan korkan insanlardan nefret edilecek diyor o devirde.
Fıkıh ilimlerine iftira edilecek. Yani kötü göstertilecek fıkıh. Ee, Aheray Mod otuz altı cümle iki yüz on üç.